Herkese selam. Şu an çalışıyorum. Çok spontan bir video oldu bu benim için ama sizinle yine bir şey paylaşmadan geçemedim. Sık sık üzerinde durduğum bu tamamlayıcı sağlık ürünüyle ilgili konuda geçen gün beni bir aile dostumuz aradı. Ve SGK'sı ile gittiği hastanelerin hiçbirinde tedavi olamadığını, ayağında bir sorun olduğunu ve bununla ilgili çok büyük sorun yaşadığını, sen tamamlayıcı sağlıktan bahsediyordun, nedir bu diye bana bir soru sordu. Sağlık sisteminde şu an ciddi anlamda sıkıntılar var. Dolayısıyla günde sadece 25 liradan başlayan taksitlerle tamamlayıcı sağlığa mutlaka sahip olun derim. Çok büyük rahatlık. Yani bir hastaneye gittiğinizde ne gerekiyorsa yapın demekle ben bir düşüneyim, ben bir bakayım demek arasında dağlar kadar fark var. Bu arada videoları o kadar spontan çekiyorum ki iki tanesinin yeri değişmiş ama yine de anlaşılır ve olduğunu düşünüyorum. Mesajımı verebildiğimi düşünüyorum. Bu videoları kesinlikle fayda amaçlı çekiyorum. Herhangi bir plan, işte durum, yer hiç şey değil. Çalışıyordum, aklıma konu geldi ve hemen konuyu sizinle paylaşmak istedim. Umarım faydalı olur. Umarım düşünmenizi sağlar. Sağlıklı günler dilerim.